Herkese arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapıyoruz. Bugün Chat G P T oynayacağım desteği belirliyor. Nasıl mı? Hemen başlayalım isterseniz. Kanala gidip abone olmayı unutmayın. Şimdi Chat G P T bana bir ile dört arasında bir sayı söyle. Güzel adlı üç. Tamam arkadaşlar. Şimdi girelim Clash Royale'imize. Başlayalım artık oyunumuza. üç dedi. üçte nasıl bir deste olduğunu hiç bilmiyorum. Gidelim bakalım üçte ne destemiz varmış. Geliyoruz. üçe geldim ve boom. Şimdi okçular eh. Bombacı kötü. Barbar güzel. Eee slasher iyi iyi iyi. Göktaşı eh. Ateş ruhu kötü. Felaket kulesi güzel. Mızraklı goblin güzel. Bunda yapacağız. En az iki maç kazanmam gerekiyor. Hadi isterseniz başlayalım. Şu şekilde üçüncü dest üç, üçüncü destemizde ilk maçımıza giriyoruz. Yene, yeneceğimi sanmıyorum ama deneyeceğiz. Kürekçi diye biri geldi karşıya. Tamam. Ya biz şimdi köprünün ateş ruhuyla başlayalım ya. Pekkasız olmamak çok zor olacak ama mecburum. Tamam, felaket kulesi atarız tam ortaya şöyle. Dura dursun. Belki atak yapar diye. Ateş ruhu bir işe yaramadı biliyorum. Bombacı atacağız. Bombacı iş görüyor. Okçuyla beraber. Güzel combo oldu. Hatta arkadan bir tane de silahşör yollasak. Valkür yolladı. Tamam, bize bir gök taşı atalım. Zaten felaket kulemiz vuruyor. Kırsa bile bir şey olmadı. Okçuları yine ayıralım şurada. Bir tane ortaya da ateş ruhu atacağım. Nereye giderse artık. Oradan gitti. Biz bombacı atalım. Minyonlar için. Güzel. Vur oğlum ona. Güzel vurdun. Koçbaşı vurdu. Mızraklı goblin, gol, gol, goblin atacağız. Felaket kulesi atacağız mı? Atmayacağız. Barbar yollayalım. Defans kartı olsa bile mecburdum. Çözemeyiz. Valkür'ün önünü kesmek için okçular atalım. Okçularla oyalana dursun Valkür. Ateş ruhu tek yedi zaten biliyordum. Şimdi şuradan bir tane bombacı olacağım. Bu arada galiba bu maçı kaybedeceğim. Çünkü deste çok iğrenç geldi.
Hadi. Şöyle vuralım. Yanlış vurduk be. Bitti galiba maç. Dolmuyor hiçbir şey. Olsun. Kaybettik. Ya toksiklik to toksiklik yapıyor. Alacağım. Sıkıntı yok. Eksi kaç yemiş acaba? Görmedim ki. Bindeyiz. İyi. Tamam. O zaman şimdi Chat G P T. Gel bakalım oğlum. Zaten direkt şey yapıyorum. Bir tane daha dedim. İki. Okey bro. İki de iki lira. Hocam iki iki. Okey iki. iki iki. iki ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. İkiye geliyorum. Allah kahretsin. Bu ne ya? Deneyeceğiz. Bu arada şansımız azaldı. İki maç kazanmada bir maçımızı yedik. Üç maç kaybedersek bir koç başıyla başlayak ya. İksir olsa bile. Şuradan da biraz Goblin kulübesi atalım. Koçbaşı vurursam üç. Tamam, vurdu. Çok iyi oldu. Hatta barbar da vuruyor biraz şimdi oraya. Ee, galiba şu baskı uygulaması için iskelet ejderhalar koyacağım. Aha, bir kule gitti. Tamam, sıkıntı yok. Bombacı atalım şöyle. Bombacı burada dursun. Aha, Pekka bombacıya saldırdı. Önce çok iyi. Pekka o kuleyi aldı biliyorum. Bomba şimdi ve Valkür'le kapışıyor arada Pekka. Valkür biraz vuruyor çünkü. Mega minyon koymayacağım şu ancık. Bir tane daha koçbaşı atacağım. Hazır mısınız? Koçbaşı. Gider bizimki. Git artık hızlan. Hızlanamadım be. Öf. Mega minyon koyacağım. Bir tane arkadan da goblinler yollasam. Yollamayacaktık. Valkür vardı. Unuttuk. Mega minyonumuz vuruyor. Çünkü Valkür mega minyona vurmuyor biliyorum. Tamam, bizim mega minyon alacak. Çünkü se nasıl la? Seviyesi daha yüksek. Onu umursamıyoruz. Onu umursamıyoruz. Bir tane Goblin kulübesi koyacağım biri gelirse diye. Güzel ulti yaptık. Dev Goblin kulübesini saldıra dursun. Bir de şimdi şöyle bir oklayalım adamlara. Güzel bir barbarı erittik. Galiba challenge'ımız başarısız olacak. Allah kahretsin diyelim. Hadi ama anladınız. Yahu.
Vurdu. Vur artık. İskeletor. İyi hasar vuruyor bu arada. iki yüz güzel bir hasar. Çok saçma lan. Koçbaşı atacağım. Koçbaşını durduramayacaksa durduramayacağım. Koçbaşı ar artık orayı. Koçbaşı çıldırtma adamı. Koçbaşı çıldırtır adamını. Aha bir tane kule aldık da. Galiba adam o kuleyi de aldı. Dur. Barbarların antisi. Tamam tamam. Bombacı barbarların antisiydi. Daha yeni hatırladım. Her şeyin antisi daha bombacı. Ben yeni fark ettim. Çok güçlü bir şey bombacı. Galiba alacağız. Alamadık. Göktaşı ayağımına tuttu bize. Bir ok atalım. Neden bilmiyorum. Ok atmak geldi içimde. Sadece bin vursak bile. Şöyle, şöyle, şöyle. Full antiyiz. Tamam. Bir kez bile vurdurmayacağız büyük ihtimalle. Valkür attım alan hasarı için. Zaten öldüler. Valkür atmaya gerek bile kalmadı. Hazır mıyız beyler? Mega minyon atıyoruz şuradan. Üstten koçbaşı da atıyoruz. Koçbaşı gidiyor. Şuradan bir tane şey atmalıyız. Mecbur. Koçbaşı güzel gitti. Ah be koçbaşı. Valkür. Mantıklı şeydi. Vur bir kez daha. Ya gitti. Dur alabiliriz belki oklarla. Hayır çok şanslı. Bir tane daha koçbaşı olursa ne olur. Aha iksire kalmadı enayinin. Dur bombacı. Koçbaşı vur artık. Koçbaşı helalsin. Ben bu desteğiyle kazandıysam var ya. Of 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 mükemmel. Of çok iyiydi ya. Bu desteğiyle kazandıysam var ya. Abo, oh. Mük mük mük. Neyse. Ne daha. Tamam. Yolla yolla. Dört. Allah kahretsin. <laughs> Dört. Allah kahretsin. Zaten videonun başında gördük. Sıkıntı. Beyler. Çok sıkıntıdayız. Dur la. Kimin şeyi var? Senin var mıydı? Yok. En fazla şeyim var. Tamam başlayalım. Güzel bir maç olmasını istiyorum. Bu maç kazanırsak videoyu bitireceğiz. Aa, aslında size biri de göstereceğim de her videoda zaten biri kullanıyorum. Adaletli olmaz işte. Güzel aslında lan. Koçbaşı olması gayet iyi. Bütün yerlerde koçbaşı var.
Şövalye atacağım. Ya çok kötü gittik. Çok kötü gittik. Çok kötü gittik. İlk kule çok kötü gitti ya. Şimdi şuradan bir koçbaşı yollasam. Adamlar zaten dikkati dağılır. Bak. Şova galiba şey aldı onu. Aldı mı? Ha, Pekka atmış. Abi. Biliyor musun? Goblin kulübesi atacağım. Neden bilmiyorum. Pekka'yı durdurmak için en mantıklı şey o. Pekka onu harcasın. Biz bunu öldürürüz Pekka o sırada. Öldürdük de. Çok iyi. Bu arada. Hazır mıyız? Bir tane top atacağım. Dur atmayacağım. Bir, bir şövalye atacağız mecbur. Tamam. Koçbaşı. Koçbaşı gidiyor. Koçbaşı vur artık. Koçbaşı vur. Güzel. Koçbaşı abimiz pek vuramadın aslında da neyse. Hadi yine bir şey demiyorum. Ben yapacağını yaptım. Biraz minyon atacağım. Ay mega minyon atacağım. İskelet atmamalıydık. Valkür vardı. Ya şu Valkür'e gıcık oluyorum ya. Minik şeyleri direkt killiyor adam. Ya mega minyon bir kez vurur gider zaten. İki de vuramadı bak. Dev o kuleye alsın, sıkıntı yok. Ben ataksal oynuyorum bu sefer. Top atarsa belki dev ona gelir. Gelmedi ama deve vuruyor topumuz. Top çok az vuruyor ya, ben onu fark ettim. Bak bomba kulesi de atıyorum üstüne. Hatta şuradan bir de koçbaşı yollasam nasıl olur ya? İskeletler. Biraz Valkür varmış. Yine görmedi vallahi kahretsin. Şu Valkür'den çektiğimiz nedir? Oha! Aldık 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 aldık. Tamam. Top attım. Artı iskelet attım. Antiyiz. Antiyiz, antiyiz, antiyiz. Güzel, güzel, güzel antiyiz. Anti değiliz, anti değiliz. Onun da antisi varmış. Ateş topu. Ay alev topu. Ateş topu, alev topu ne ya? Ateş topu daha mantıklı değil mi? Alev topu. Çok İngilizce aksanı alabilir. Can altı yüz var çünkü. Şu velet deve atalım bir. Goblin kulübesi atacağım ortaya. Dev oraya saldım verdin. Allah seni kahretsin ya. Pek kalktı. Şövalye atacağız. En, en mantıklı kapışan şövalye zaten Pekka'yla. Şu Goblin kulübesinin yanına hem top hem iskelet falan atalım. Çok iyi. Ataksal oynuyoruz da.
Ya şu atmasın şu topu. Gıcık oluyorum ha. Topa aynı anda donuyor. Çok hızlı geliyor ya topu. Dev kule almasın acilen. Acil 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 savunma. Acil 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 savunma. Acilin daha üstü bir savunma yapacağız. Vur oğlum deve. Deve vurun. Hayır. Hadi topu attı. Sıçtı. Hadi. Belki yenebiliriz. Tek bir tane. Bir şey gerekmiyor. Almalıyız. Dev atmam lazım. Ama topu var. Koç başı yardır. Bir şey deniyorum ama şu an. <laughs> Galiba berabere. Ben berabere yok ki oyunda. Kaç canımız var? Galiba o kazanacak. Çünkü benimki beş yüz on iki günde. Oha abime koyayım hakikaten lan. Yeni fark ettim onun kazanacağını. otuz saniye mi? Belki bir vuruş. Ya yapma koçbaşı. Senin için her şeyimi veririm ya. Allah kahretsin ya. Bari üçüncü tacı vermeseydik. Ya bu. Allah'ım yarabbim. Anlamıyorum ya. Zaten sonra birinci birinci destemiz kaldı. Arkadaşlar. Kaybettik. Aslında birinci desteği de yapmak mantıklı olabilir. Evet evet. Birinci desteği daha kullanacağım. Şu birinci desteğiyle bir maç kazanayım da challenge'ı yapayım artık ya. Sıkıldım çünkü ya. Çıldıracağım. Uy, en iyi destesi bana göre ya. Bana göre bak. Bana göre. Tekrar milyon daha sonra. Güzel. Mükemmel oluyor şu an işimiz. Gidiyoruz. <laughs> Şokobin poşetiyle girmişimdir. Ve para vermemek için koşuyorumdur. Po Valkür aynısı bu arada. Öyle koşuyor tam da. Hazır mıyız? Pekka ile soldan bir atak gerçekleştireceğiz. Ya has. İlk kule gitti.
Dur. Mezar taşı da oldu solanda. Kurtarıcımız olabilir mi kurtarıcımız? Kurtarıcımız. Goblin atalım bari arkaya. Diğer kuleyi alamasınlar diye. Minyonlara uğraş. O soldaki minyonlara bakmıyorum bile. Onlar bir şey yapamaz. Pekka attı. Şurada bir alev topu akardı da biraz daha savunmalıyız şu an. Ya uf, Pekka'nın minyonlara saldırmaması ayrı bir konu ya. Üf, mükemmel ya. Üf, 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 üf. Hazır mıyız beyler? Bir Pekka yolluyoruz. Yap savunmanı. Belliydi. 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 Pekka onu alıyor. Aa, Pekka o Pekka gitti. Pekka gitti. Goblin kafesi atacağız ama dur. Önce şuraya bir goblin atalım. Yani iskeletler belki onları zaten geçit vermez. Mezar taşımız var. Goblinler. Arkaya minyon atalım. Zaten o minyon bir iş yapamaz. Şu, şu onlara şu kaleye gidenler bir iş yapamaz orada. Pekka hazırda duruyor şu an. Pekka'yı atacağız. Hazır mıyız? Pekka geldi. Pekka sakın onlara saldırma. Allah seni belanı versin Pekka. Pekka Allah seni ne yapmasın ya. Ben bir şey yap bilmiyorum artık ya. Alev topu çok güzel vuruyor da Pekka'yı tutturmak çok zor. Çok hızlı gidiyor ama Ferrari gibi coşuyor. İki kat iksir var. Prime dönemimiz başladı şu an. Çok iyi. O ya pek ona gitme işte. Direkt kaleye git. Biz devi tuttuk bak burada. Canım da azaldı zaten o yüzden. Bir mezar taşı yollayalım. Yanında bir de goblin kafası yollayalım. Belki alırız. Pekka vur oğlum. Pekka. Gerek bile yok. Pekka. Jumpscare gibi geldim Pekka ha. Şöyle. Yolla. Ah be, Pekka'dan da mı jumpscare yiyecektik? Satsın. Sakın. Tamam, alamaz. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Üç tacı da kaptık. Mükemmeldi. Ez, çerez, bodez, gerevez, Rodriguez, Cruz. Çok güzeldi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan Chat G P T'ye de teşekkürler. Zaten niye, niye konuşuyorum ki, sanki duyacak beni. Arkadaşlar çok teşekkürler. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bı bı.